bu af yasasının en büyük sorunu ayrımcı olması. Ceza infaz sisteminde Sivil Toplum Derneği'nden, kısaca can Cansu Şekerci yasanın yarattığı ayrımcılığı şöyle anlatıyor. Aslında devletin kişilerin yaşam hakkı üstünden alması gereken ciddi bir reaksiyon varken bu koşullu salıverilme sürelerin hesaplanmasıyla ve koşulu salı verilme sürelerinin suç diplerine göre farklılaştırılmasıyla karşımıza çıktım. Halbuki sağlığın karşısında alınmamın önünden e, herhangi bir ayrım gözetmeksizin tüm mopuslara karşı alınması gereken, tüm opuslar için alınması gereken bir önlemdi. Fakat biz bugün koşullu e, koşulu salı verilme süreleri üzerinden ki tutuklu opuslar için koşulu salı verilme süresinin hesaplanması mümkün değil ve için bu geçerli. Ee, hem tutuklu hükümün ayrımına giderek hem de aslında suç tipi ayrımına giderek insanların yaşam hakkını tartışmaya başladık. HDP Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerli oldu. Yasanın mecliste tartışıldığı süreç boyunca yaşam hakkı gereği tüm tutukluların serbest bırakılması için ve suçluların cezalarının ertelenmesi için mücadele verdi. Yasanın çıktığı son ana kadar bunu savundu siyasi mahkusa da eşit indirim olması gerektiğini söylüyoruz. Ee, ve e, anayasanın 10. maddesine uygun, eşitlik ilçesine uygun bir infaz yasasının siyasi kaygılardan uzak bir şekilde e, ortak e, bir e, metotla çıkarılması gerektiğini söylüyoruz. Ayrıca e, koronavirüs salgını dolayısıyla tüm çift serbest bırakılması ve mahkumların da infaz artırılma alması gerektiğini söylüyoruz. Çünkü tüm siyasi kaydoların üstünde, tüm suçların üstünde yaşam hakkı gibi bu sonatları kavramının birinci sırasındaki bir hak Bundan dolayı cezaevlerinin bir an evvel boşaltılması gerektiğini söylüyoruz. Ancak hırsızlar, gaspçılar, taksiyle adam öldürenler bırakıldı. Hiçbir şekilde şiddete başvurmayan gazeteciler, avukatlar, muhalifler ve siyasiler içeride kalmaya devam ediyor. Peki cezaevlerinde şu an durum nedir? Virüs ne kadar yayıldı? Bu salgın günlerinde nasıl önlemler alınıyor? Yakınları cezaevinde olanlar yaşadıkları endişeyle nasıl baş ediyor? Hepsini bu podcast'te konuşacağız. Aslında ben de e, tıpkı diğer nabız yakınları gibi iyi değilim e, bu ara var. Gözümüz kulağımız cezaevlerinden gelen haberlerde e, kaygılı bir şekilde bütün uman bir takip etmeye, öğrenmeye çalışıyoruz. Tabii ki çok kısıldı bilgilerle yapmaya çalışıyoruz bunları. Ee, sevdiklerimiz e, ölüm riskiyle bir müşverede tutunmaya devam ediliyorken e, bizler de e, iyi olamayız, e, iyi değiliz maalesef. Başak Demirtaş, Kasım 2016'dan bu yana tutuklu olan eski HDP Eş Genel Başkanı Selahattin Demirtaş'ın eşi. Koronavirüs sebebiyle eşini yüz yüze en son 13 Mart'ta görmüş haftada bir telefonla görüşebiliyorlar. Ama Başak Demirtaş eşi için özellikle de risk grubunda olması nedeniyle oldukça endişeli. Selahattin aslında uzun süredir, Selahattin uzun süre bir devam eden sağlık sorunları vardı. Üzerine bir de ceza koşulları eklenince maalesef her geçen gün daha da kötü oldu. Selahattin daha önce hem kalp damar rahatsızlığı hem de solunum yolu rahatsızlıkları nedeniyle iki operasyon geçirmişti ve maalesef rahatsızlıkları halen devam ediyor. Üç buçuk yıldır da Edirne Trakya Üniversitesi hastanesi tarafından hipertansiyon tanısı konuldu, bunlarla da ilgili ilaçları kullanmaya devam ediyor. Ee, bakın eee Hanım, Çin'de e, açılan verilere göre koronavirüse yakalanan ve yaşamını yitirenlerde ilk sırada e, kalp damar rahatsızlığı olan kişiler geliyor. İkinci sırada e, solunum yolu rahatsızlığı olanlar geliyor. E, yine Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da e, yaşamını yitirenlerin %69'unun e, yoğun bakımda olanların da %63'ünün hipertansiyon hastaları olduğunu söyledi. Maalesef ki Selatin'de bu üç hastalık da mevcut. Yani hem kalp rahatsızlığı, hem solunum yolu rahatsızlığı var, hem de hiperfansiyon hastası. Yani Selahattin şu anda dışarıda olsaydı bile, risk bulunduğunda olduğunda dışarı çıkamayacaktı aslında. Başak Demirtaş, eşine dair kaygılarının süreci şeffaf yürütülmemesi sebebiyle arttığını söylüyor. Bakım cesaretleri şu anda kapalı bir kutu. Ne oluyor, ne bitiyor bilmiyoruz. Sadece önlem alındığı söyleniyor o kadar. Ee, ama ne kadar önlem alırsanız alın ee, sonuçlar bir saniye boşulları itibariyle en üst düzeyde önlem alsanız bile e, koronavirüs için yeterli olmaz. Maalesef ki e, bunu ölümlerden bir pozitif hakkalardan da görebiliyoruz. Oysaki Adalet Bakanı e, önlem alındığını söylemişti. E, madem önlem alındı, e, üç kişi e, neden yaşandı? Bu kadar pozitif hakka neden görüldü, Adalet Bakanı Abdülhamit Gül 13 Nisan'da yaptığı açıklamada yalnızca açık cezaevlerinde koronavirüs vakası tespit edildiğini, 17 pozitif vaka olduğunu ve 3 kişinin öldüğünü açıkladı. Bakan 79 ceza infaz personelinde de virüs tespit edildiğini belirtti. Ancak HDP'li vekil Ömer Farid Gergerlioğlu cezaevindeki ilk koronavirüs vakasını kamuoyuna duyurduğu için hakkında halk arasında endişe, korku ve panik yaratma gerekçesiyle soruşturma başlatıldı. Ardından gergerli oldu. Samsun Bafra cezaevinde hasta bir mutlusun korona sebebiyle hayatını kaybettiğini duyurdu. Ancak bu haberlere dair bakanlıktan hiçbir açıklama gelmedi. Yer yerli oldu. Cezayirlerinde çok sayıda tespit edilmemiş vaka olduğu fikrinden. Biz birçok vakanın biz bilmediğini düşünüyoruz. Çünkü korona vakaları yani ateş daha doğrusu ateşli vakaların çoğu hastaneye götürülüyor. Koğuşta hastalığın geçmesi bekleniyor. Birçok cezayirden bu konuda haberdar oluyoruz. Cezayirlerinde yeterli önlemde yok. Hatta da su bile yok. Cezaevlerinde yaşanan ihlalleri raporlayan Cistan Cansu Şekerci, cezaevleri koşullarının böyle bir salgın karşısında asla güvenli olmadığını söylüyor. Kalabalık koğuşlar dolayısıyla yataklarındaki dahi dönüşümlü olarak kullandıkları bir ortamdan bahsediyoruz. Bunun dışında e, sağlık haklarından yeteri kadar faydalanamadıklarını biliyoruz hastaneye sevk edilmek istediklerinde ya da revire çıkmak istediklerinde yazdıkları dilekçelerin çok geç işleme alındığı, çoğu zaman işleme alınmadığı gibi başvurular bulaşıyor bize. Zaten sınırlı olarak görüştükleri sağlık hakkı salgın şartları altında daha çok tehlikeye düşüyor. Özellikle hasta ve risk grubu noktuslar için bu ciddi bir tehlike teşkil ediyor. Ve doğal olarak kalabalık e, sosyal mesafenin mümkün olmamasına neden oluyor cezaevlerinde asgari standartlarda var olmak bile aslında ciddi bir mali yük anlamına geliyor. Cansu Şekerci şöyle açıklıyor. Öte yandan hapishanelerde içime sürdüğü paralı satılıyor. Ee, özellikle ekonomik anlamda destek olmayan mahpuslar için bu çok ciddi bir engel. Evet, hapishane idarelerinin e, ikinci zaman dezenfeksiyon işlemini gerçekleştirdiğini de biliyoruz daha bazı hapishanelerde bunun bir standartizasyonu olmasa da fakat özellikle kişisel hijyenlerini sağlamak için nopusların herhangi bir destek almadığını biliyoruz. Başak Demirtaş da cezaevindeki yetersiz koşullar nedeniyle eşi Selahattin Demirtaş'ın hayatının risk altında olduğunu vurguluyor. Selahattin Aralık 2019'da bir kalp rahatsızlığı nedeniyle bayılma sahibi çiğmişti. Ve çabalarımıza rağmen ancak bir hafta sonra hastaneye götürülmüştü. Yani e, veri e, koşulları e, sağlığa erişim açısından çok sıkıntılı yerler. O kadar hızlı ilerleyen bir hastalık ki bırakın günleri saatlerin bile büyük bir önemi var tedavi için. Dolayısıyla en ufak bir ihmal ile maalesef e, ölüme neden olacak riskler taşıyor. E, tüm bu duruma baktığımızda e, var olan klinik rahatsızlıklar, rahatsızlıkları, hastalıklarıyla e, bütün bu koşullarla birlikte değerlendirdiğimizde e, maalesef e, tehdit altında değildir. Bizi kısa dal demek bir podcast platformlarından dinleyebilirsiniz. Türkiye koronavirüs salgınına karşı bir nevi yarı sürü bağışıklığı yöntemini uyguluyor. Yani 65 yaş üstü ve 20 yaş altı gruplar sokağa çıkamıyor hafta sonları geçici sokağa çıkma yasakları getiriliyor. Ancak çalışan kesimlere ve iş yerlerine gönüllü karantina tavsiye ediliyor. Yani bu durum özellikle cezaevlerindeki insanlar açısından riski arttıran bir faktör. Boston College Biyoloji Bölümü öğretim görevlisi Emrah Altın Diş bu durumu şöyle açıklıyor. Biz bu virüse karşı henüz bağışıklık kazanıp kazanmadığımızı bildiğimiz bir noktada değiliz. Dolayısıyla biz eğer bugün o Hördü üzerinden bir politik uygulasak bile belki de insanların boşu boşuna enfekte olmasını gözle alıyor. Yani ve virüsün sinsiliğine dikkat çekiyor. Ayrıca şu an karşımızda sinsi bir virüs var. Bununla kastım. Enfekte ettiği pek çok insanda semptom oluştuğunu normal özelliği diye olan bir virüs olduğu için bakmaları tespit etmek diye ben kişileri. Mecbure etmekte geç kalıyoruz. Onları bir kalabilmemizin tek bir yöntemi garantine olmayacaktır. Bunu uygulamıyoruz. Altın Dil, mecliste kabul edilen af yasasının insanların taşıdığı hayati riske göre değil, işlediği suça göre yapılmasının kabul edilemez olduğunu belirtiyor. Düzenleme suça göre yapıldı. O işler riske göre yapılmalıydı. Yani bir insan işlediği suçtan değil, yaşam hakkı üzerinden taşındığı... CİSK'e göre bir e, yasal düzenleme yapılmalıydı. 60 yaşın üzerinde bireyler, burun hastalığı olan bireyler bundan faydalanmalıydı. Hı hı. ve devletin şimdi bir arsını bir affa dönüştü bu arada değil çok insan için. Hı hı. Baka, devletin elinde ev hapsinden tutum tutumsuz yargılamayan, serbest ve serbest bırakma, devletin serbest bırakmadan pek çok farklı yöntemler var. O son yasal düzenlenme ile bir hapishanelerde bulunan çok ağır hapistalıkları olan binlerce hasta içeride kaldı. Hiçbir şiddet eğilimine karışmamış binlerce düşünce suçlusu ki bulunan gazeteci, bunlar avukatları, gazetecileri, belediye başkanlarını ve milletvekillerini içeriyor. Bu bunlar bu sorunları kaldırır. Nitekim af yasasına tutukluların dahil edilmemesi de yeni bir hukuksuzluk olarak kayda geçti. Sivil toplumun bilinen ve tanınan isimlerinden Osman Kavala, 900 günü aşkın bir zamandır tutuklu olarak cezaevinde. Eşi Ayşe Buğra da tutukluların böyle bir durumda bile sares bırakılmamasını bir türlü anlayamadığını söylüyor. Efendim, cesaret ee, halkanın bir ortamda ki ona bu kutular mücizleri istiyorlar. Öyle bir mücizleri için varlığın da e, insanların e, can güvenliğinin korunması Fransız konusu olduğu bir durumda kutuların cezayetinde bulunmasını kesinlikle anlayamıyorum. Ayşe Buğra bu yaşananlara olacak şey değil diyor. Şimdi bunu gerçekten çok tuhaf buluyorum. Yani şey değilmiş gibi geliyor bana. Kutukluluk o biliyorsunuz bir tedbirdir. Kırtma şüphesi, deliş karartma şüphesi olduğu durumda o bir tedbirdir. Şimdi bir kere böyle bir ortamda insanın karar nasıl deliş karartacağını düşünmek zaten çok zor o bir sorun. Ayrıca şu var, tutuklular. E, e, e değil dediler. Dolayısıyla masumiyet karinesinden koruması altındadırlar. E, Hüküm giyinceye kadar masumdur herkes. Dolayısıyla bu o, e, masumiyet e, e, karinesine göre değerlendirilmesi gereken durumda insanların cezaevinde tutulup bildiğimiz mahkumların e, mahkumların bırakılmış olmasa o e, pek mantıklı bir şey, e, e, şey. değil. bu anlamsızlıkla nasıl baş şey çıkıyor? Ayşe Buğcan şöyle e, Çok kolay bir tabii. Çok, çok kolay bir e, Mümkün olduğu kadar sakin olmaya çalışıyorum. Mümkün olduğu kadar sakin olmaya çalışıyorum. Çünkü e, alternatif yok sakin olmanın. Bağırıp çağırmanın bir faydası yok. E, akılla mantıkla düşünüp e, bir şeyler söylediğiniz zaman onun bir etkisi olmuyor. İki buçuk yıldır bunu da gördüm. Dolayısıyla mümkün olduğu kadar sakin e, durup ee, Buraya Osman olabildiğim kadar ol için... destek bulmaya çalışarak yemeğine ben şerim, benim üzüntülerimle e meşgul olmasın diye uğraşarak e e biraz da işimi yapmaya çalışarak dayanıyorum. Sesi duyuyor. Dünyayı duyuyor. Haberi Biz de Zedal'da da olsun korona sürecinde cezaevlerinde bazı önlemler alındı. Ziyaretçiler yasaklandı. İnfaz memurları 14 gün sürelerle dönüşümü çalışıyorlar ve dışarı çıkmıyorlar. Avukat görüşleri kapalı görüş olarak düzenlendi. Telefon hakkı haftada 10 dakikadan 20 dakikaya çıktı. Ama tüm bunlar mahpusların iyice tecrit edilerek psikolojik sorunlar yaşamasına yol açtığı gibi cezaevindeki hak ihlallerinin izlenmesini de iyice zorlaştırıyor. Mart ayı başında tutuklanan Oda TV Genel yayın Yönetmeni Barış Pehlivan, Oda TV Sorumlu Haber Müdürü Barış oldu ve Oda TV Muhabiri Hülya Kılıncı'nın avukatlığını yürüten Serkan Dinal, alınan önlemlerin başka ihlallere neden olabileceğini belirtiyor. Ee, avukat görüşü cam arkasından yani eskiden aileleriyle yaptığı görüşler gibi oluyor. Bu her şeyden önce savunmanın gizliliğine vurulmuş bir darbe. Çünkü e, bu telefonların her ne kadar dinlenmiyor dense de dinleniyor olma ihtimali de çok yüksek. Evrak alışverişimiz e, asla mümkün değil. E, sadece infaz koruma memurları aracılığıyla mümkün. Az sayıda infaz koruma memuru çalıştırılıyor. Yine koruma nedeniyle. Bu az sayıdaki infaz koruma memuru 14 gün süreyle cezaevinde kalıp daha sonra diğer dışarı 14 gün süreyle karantinada tutulmuş infaz koruma memuru içeriye almıyor. Dolayısıyla bu infaz koruma memurlarının da psikolojisi bu 14 günlük sürede oldukça yıpranıyor. Avukat Günay haftada bir saat spor faaliyetinin kaldırıldığını, cezaevi darbenin kapatıldığını ve hatta gazetelerin bile bir gün geç teslim edildiğini söylüyor. Yani adeta tecrit içinde tecrit yaşanıyor. Yine mahpuslara maske ve dezenfektan dağıtılmazken gardiyanların maske takmada keyfi davrandıkları belirtiliyor. Kitap alıp vermek zorlaşmış, doktora erişim haftada iki güne indirilmiş. Ayrıca mopusların giysi ve çamaşır alıp vermesi yasaklanmış. Çamaşırhane kullanılacak denilmiş ama şu an kullandırılmıyormuş. Dolayısıyla mopuslar çamaşırlarını kendileri yıkayıp kurutarak idare etmeye çalışıyorlarmış. Adalet Bakanlığı'ndan ziyaretlerin yasaklanması üzerine mopuslarla ailelerin görüntülü konuşabileceği yönünde bir açıklama gelmişti. Ancak bu da henüz uygulamaya konmadı. Rudar TV muhabiri Ravi Stark'in arkadaşı Ayni ile Yıldırım salvi yüzünden neredeyse Sterkin F tipi cezaevinde kalmasına sevinecek hale gelmiş. Hatırlayalım. Ravin Stark, Edirne'de mültecileri haber yaparken gözaltına alınmış ve 6 Mart'ta tutuklanmıştı. Ankara, Sincan, FETİB'inde trajikomik bir olay ki FETİB'inde kalıyor ona suç süreçte izole bakımından biraz olsun aklınızın çok kalmamasını sağlıyor. Kendisi de sık sık ateşlerinin ölçümeye girildiğinden bahsediliyor mektuplarında zaten. Aymin'e Yıldırım her ne kadar endişeli olsa da Robin Stark'in mektuplarıyla kendisini motive edebilmiş. Endişe duygumla ilk defa bu kadar yakından tanışıyorum diyebilirim. Ve bu sağlığın sürecinde ısrarla orada tutulmasının sebebini sorgularken insanlık adına defalarca kez utanıyorum. Fakat ben kendimi Rabin'in direncinin kuvvetiyle motive ediyorum. Onu tanıyorum yani. Bu adaletsizlik Rabin'in dönüp dolaşıp bulsa da nasıl savaştığını gayet iyi biliyorum. Sanırım bu biraz olsun içime su serpiyor. Haber Podcast ile buluştum. Kısa dalga imza. zaten. Kısa dalga Bir podcast ile Sabahları kadar sohbet etmek yüzünden izlemek isterdim. Yüzümü çok özledim. <laughs> Aklımı çok özledim. Evinciyan Kışanak, annesi Gülten Kışanak özlemini bu sözlerle dile getiriyor. Eski Diyarbakır Belediyesi Eş Genel Başkanı Gülten Kışanak, şeker ve yüksek tansiyon hastası olduğundan, koronavirüs salgınında riskli grupta değerlendiriliyor. 3,5 yıldır cezaevinde tutuklu olan Kışanak, Afsi yasasından yararlanamayan siyasi mopuslardan biri. Kızı evinciyen Kışanak, yasanın daha çok insanı kapsaması için yapılan kampanyalarda gece gündüz çalışmış. Yaklaşık bir aydır uyumuyorum, nefes almıyorum, başka bir şeye konsantre olamıyorum. Sadece annemin ve kişi olarak annemin genel olarak da bütün siyasi ve tutukluların hatta mahpusların yaşamakları yaşam hakları için mücadele ediyorum. Annemi bırakamam içeriden. Şu koşullarda hiç kimse sevdiğini eminim ki bırakamaz. Üstelik böyle bir salgın döneminde risk grubunda olan annesinden yalnızca ya haftada bir haber almak onun için işkenceye dönüşmüş durumda şu an dışarıdaki herkes haklı olarak seyirliklerini yakınlarını merak ediyor. Sürekli işte sosyal mesafeyi koruyarak, telefonla, görüntülü aramayla birbirine iletişim kurmaya çalışıp, iyi mi değil mi diye herkes birbirini kollarken ben annemden bir hafta boyunca haber alamıyorum. Bu çok korkunç bir şey, akıl alır bir şey değil ve neden? Bu ülkeye barış gelsin dediği için 8 Mart'ta kadınlara yönelik şiddet son bulsun dediği için annem yargılanıyor. Evinci göre pandemiye rağmen modusların serbest bırakılmaması, onların ölüme terk edilmesi ve yakınlarının da cezalandırılması anlamına geliyor. Ee, bunun adı açıkça cinayettir. Ee, bile bile insanları ölüme terk etmektir. Bir karıncayı bile incitmemiş e, onlarca insandan biri benim annem de hapishanedeki. Dolayısıyla içeride şu anda şu kriz halinde bırakılmamasını ben kabul edemiyorum. Akla, vicdana hiçbir yere oturtamıyorum, sığdıramıyorum. Çok korkunç bir şey bu. Büyük bir şiddet dalgası. Sadece hapishanedekiler değil onların yakınları, milyonlarca insan hepimiz şu anda aslında cezalandırılıyoruz. Haber.